Servis geliyor.
Okey mi şef? Yangın var! Yangın var! Koşun!
Koşmayın, koşmayın arkadaşlar. Koş, koş, koş. Koşmayın, yavaş yavaş gidin.
Burası soğuktur ha. Bir tane ben sarayım şuraya.
Dayı yangın var. He? Yangın var.
Sara, Sara, gelme.
<laughs>
Geçen gün yukarıda mangal yapıyorduk.
Tamam. YouTube videom çıktı arkadaş.
Az kaldı düşüyordum amına.
Dur dur.
İyisin kardeş.
Tamam. Geçmiş olsun.
Şey yok ki geçmiş olsun. İyileşti.
O Ali Makçı nerede? O Ali Makçı. Su akışını gerçekleştiriyoruz. Sağa çevirdiğimizde de kapanıyor. Bir arkadaşım söndürmeyi sembolik olarak yapsın. Sonrasında tava içinde devam edeceğiz. Çok fazla yaklaşmasın. Çok fazla yaklaşmasın. Süpürme yöntemiyle, süpürme yöntemiyle. Evet.
Katı madde yangını olduğu için arkadaşlar suyla söndürebildik. Katı madde yangını olduğu için. Ama bu sıvı madde yangını olsaydı suyla söndüremezdiniz. Bunu da unutmayın. Yine bunlarla, hortumlarla, sırayla söndürme ekibindeki arkadaşlardan başlayalım.
Bravo.
Arzu eden diğer arkadaşlar varsa da söndürebilir. Burada uygun mesafeden, yani karbondioksiti kullanıyorken biraz daha yakın mesafeden arkadaşlar. Ortalama bir buçuk iki metreden ama kuru kimyevi tozda ortalama üç metreden püskürterek yangına müdahaleyi gerçekleştireceğiz. Öncesinde neye dikkat edeceğiz? Rüzgara. Rüzgarı arkamıza alacağız arkadaşlar. Bu şekilde burada püskürtme işlemini sağlayacağız. Evet, söndürme ekipleri hazırlansın. Biraz daha böyle açalım. Biraz daha açalım. Su çok az olmuş. Neyse.
Biraz da dolduralım mı?
Biraz daha dolduralım ya. Biraz daha koyalım. Tamam, tamam, tamam. Kapıyı kapat. Çakmağı olan arkadaş.
Benim videoyu al onu at. Onları yakacağım.
Benzin uzaklaştıralım. Evet, ben yakıyorum. Arkadaş mühürü kopartacak, pimi çekecek, müdahale edecek, sonra hemen diğer arkadaşa. Tamam. Fotoğraf alalım. Söndürmelerden fotoğraf alalım. Evet, biraz daha yaklaşabilirsiniz. Evet. Çok güzel. Basalım. Süpürme yöntemi. Evet, gördünüz.
Bekle, bekle, o yaptı.
Devam, devam. Yeterli.
Söndürme dediğin böyle olur.
Çok güzel. Var var. Daha var. Bekle, bekle biraz, biraz daha devam. Şöyle biraz arkaya kaçalım. Aman sen beni yanına. Evet. Süpürme yöntemiyle. Evet, hemen diğer arkadaşımız gelsin. Aman dikkat edelim. Arkadaşlar karlanmayı görüyorsunuz değil mi? Söndür, söndür, tam söndür. İyice basın.
Gel buradan, gel buradan. Gel. Gel bir kere de bir tane firma yapsın. Hep ara resmi yapsın. Gel. Ya biz dememişiz yapmayın. Gelin yapın. Yapmıyorsunuz.
Evet.
Arı gel.
Benzin bitti, benzin.
Bekleyin, bekleyin. Vücudumuz dik konumda, alevlerin ortasında süpürme yöntemi.
Tamam şef, o bende.
Tamam.
Ateş yak.
Arkadaşlar, yakması daha zorlaşacak. Bunda bilginiz olsun. Tozla kaplandığı için.
He? Tamam. Tamam da.
Evet, biraz geri gidelim. Biraz geri gidelim. Hop.
Başlıyorum.
Evet, biraz biraz daha geriden. Tamam, mühürü kopar, o kadar yeterli.
Ama şef rüzgarı bu tarafta, o taraftan vurur.
Tamam. Şimdi arkadaşlar rüzgarın yönü değişti. Ne yapacak? Bu taraftan müdahale edecek. Evet, mühürü kopardı. Film çekti.
Koparamadı.
Hadi rüzgar bu tarafa geldi.
Hortum ucu biraz daha geriden, biraz daha geriden. Evet, tamam. Tamam, tamam, yeterli, yeterli.
Ya o yanmaz ki.
Evet. Suyun üzerini toz kapladığı için yanmasına engel oluyor. Evet, biraz açılın. Yeter. Ne otur lan?
Kemal Sunal gibi.
Bir, bir dakika ya. Adamlar fotoğraf çekecek. Tamam. Çek çek çek. Tamam. Bir yer değişti. Bak, hortumu öyle tutmayacaksın.
Ucundan ha.
Yok yok yok. Geride durun siz, bana yaklaşmayın.
Ergül bekle.
Tamam. Biraz da alev alsın.
Ben tek yapayım mı?
Tamam, güzel olsun. Bekleyin.
Biraz fazla döksek mi?
Püskürtelim, yok. Yanana dökülmez. Evet. Çok güzel. Gel. Evet. Hortumu ucundan tutacağız. Ucundan, ucundan. Buradaki amacımız şu. Olası bir acil durumda nasıl tahliye olacağımızı bilmek, tahliye olduktan sonra ne yapacağımızı bilmek, kurtarma ekibi, koruma ekibi, söndürme ekibi, ilk yardım ekibinin görevlerini mi tekrar üzerinden geçmektir. Yani yangını gördünüz, elimizde yeterli yangın söndürme ekipmanı olduktan sonra çok rahat bir şekilde yangına müdahale edebiliyoruz. Binalardaki hortumları kullanmak da önemli. Onların da çok basit bir şekilde kullanımı var. Bunları da aktarmış olduk.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.